Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu serinin ikinci bölümü ge- geldi. Elimde kartlar var. O kartları ları larla bir tanesini seçip onunla oynayacağım. Bekle, bekleyin. Yani tablet. Şöyle bir dakika. Tamam. Tamamdır. Başarılı. Hoppa. Şöyle gösterelim. Şöyle. Şunu seçiyorum ben. Hologramlıymış bir de kart yani. İnşallah bende olan karakterdir. Kar. Kar. Ben kar oynayamıyorum ya zaten. Zaten kar. Neyse. Bot mu bunlar? Tamam, botmuş bunlar. Gel sen buraya bir emzik. Şöyle ağlama emojisi basalım da bari. Neredesiniz siz? Aa, bu var burada. Gel buraya sen. Aa! Hayır, yapma, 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 yapma. Hoppa, mal ulti nereye atıyor? Ya aslında öldür vurdum ya adama, ben saymam bunu ya. Neyse. Adama vurdum. Neyse. Daha da fazla bir şey yapamayacağım. Direkt geçelim. Hop. Aa, bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Aa! Ermiş sekiz bit çıktı lan. İyi güzel, en sev. Ben de tam bu kostümü istiyorum ya. Ben de, de, de bu kostümün başka skin yoktu ya. Neyse. Şimdi seç. Hoppa. Gel şimdi sen. Eyu. Ah tamam, ortaymış. sekiz bit çıkması iyi oldu bakalım. Evet, ermiş sekiz bit.
Şunun tipine bir bak ya. Ne kadar güzel duruyor skin. Zaten on bir seviye. Neyse hadi bakalım. Şimdi şunu seçiyorum. Bakalım ne çıktı. Şimdi şöyle. Bakalım. Rosa çıktı.
Max Energy!
Bekle profilime gelelim. Ne çıkmıştı? Rosa. Nerede bu Rosa?
Rosa is my name, Botany's my game.
Bu arada bu kartlar bitene kadar. Kartlar bitene kadar da ben savaşçıya bir karakter kupa kasıyorum yani.
Rosa is my name, Botany's my game. Hello, hello.
Now you see how it's done.
You're having a laugh.
Şöyle. Ben Rosa'yı pek sevmiyorum ya. Aa, bak bak onu onu ben öldüremem. Çünkü Lily. Ya da öldürür müyüm acaba? Yok yok öldürmüyorum. Zaten menziline baksana. Bu ne oğlum ya? Şu menzile bak ya. Bu, bunun için bir şey yetmez ki zaten. Neyse dur vurayım. Aa öldürür müyüm yoksa? Yok artık. Gelsene sen buraya. Gelsene sen buraya. Kalkan. Ah! Çalıdan gelmiş ya. dört, beşinci oldum. Bir de dört kupa kazandım. Ben de dedim dördüncü oldum zannettim. Neyse kartlarımıza geçelim. Şunu seçiyorum. Şöyle bakalım. Mandy çıktı. Hem de eski bir kart. Kromatik görünüyor. Ama artık kromatikler gitti. Aga be. Neyse Mandy'miz yok yani. Diğerine geçiyorum. Hemen. Hemen şöyle. Bunu seçiyorum. Bakayım ne çıkmış. Bonnie çıktı. Aslında ben bu Bonnie'yi kuzenimin hesabında oynayabilirim. Bilirim. Hemen şöyle kuzenimin hesabını geçip geliyorum. Hemen. Hemen. Evet, kuzenimin hesabına giriş yapıyorum. Evet, hesaptayız. Şimdi Bonnie alıyorum. Evet, girelim tek hesaplaşmamıza.
Bu arada <laughs> şöyle girdik. Şöyle seni keselim. Bonnie de güzel karakter ha. Tek mermili olsa da ultisi var ya, çok iyi. Aha bit. Hop. Hop. Hayır hayır vurma. Tamam güzel. Neredesin? Hop. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Kuzenimin hesabı çok şanssız. Neyse bir görev bitirdik. Bakalım ne oluyormuş. Bir altı. Tamam. Şimdi kendi hesabıma geçeyim. Geçeyim. Şimdi hemen çıkış yap. Evet. Evet hesabıma girdim. Şöyle. Ay yanlış yanlışlıkla girdim, tamam. Şöyle şu, şunu seçeyim ben. Hı, tamamdır. Şunu seçtik. Bakalım ne çıktı? Nani çıktı ya. Ay, Nani. Neyse çan Nani'miz var. Bir de on on kazanma serim var ya. Ne yapacağım? Neyse mecburen oynayacağım artık şu Nani ile. Mal Nani. Neyse gidelim. İnşallah kazanma seriye gitmez. Hatta dur ya. Dur biraz yükseltseydim ya. Neyse. Biraz yükseltseydim keşke. Yanımda Bonnie var. Şimdi beni kesecek. Hoppa. Vurma vurma. Şimdi kırdık bu kutuyu güzel. Hayır hayır gelme sakın. Yoksa kazanma serimi gitmesini istemem. Hayır hayır ben burada yokum. Ya giyin ben burada yokum diyorum.
Bekle. Hayır, sakın tutma beni. Tamam tamam, gizli gizli gireyim şuraya. Ya gir. Aa, dördüncü olacağız. Gin yeter. Yeter gene. Yeter ya. Ne kadar çok kaşındı. Selamünaleyküm. Neyse, öldük. En azından kazanma serim gitmedi. on bir tane kazanma serim oldu. Evet, şimdi diğerinkine geçiyoruz. Şimdi seç, seçtim. Ne çıktı? Amber çıktı. Oha ya. Zaten ben de Amber açıyorum ya. Bu ne oğlum ya? Neyse bir, bir, bir tane daha seçiyorum. Lola. Lola da bende yok. Oğlum. Şunu seçiyorum. Aa, Bella çıktı. Ben Bella bende vardı. Bekle hemen. Bella'm kaç kupa, kupa benim? Bir dakika bakayım. İnşallah yüksek değildir Bella. yetmiş üç.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Güzel. Hoppa. Botlar gelecek. Bakalım. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
My fizzle is ready to sizzle.
Parçalı bina yeter. Em seni öldürmey seni öldürmeyeceğim. Seni bu yükü salacağım. Çünkü beni Emz öldürebilir. Hoppa. Bak orada senin orada olduğunu. Hadi eş öldür şunu ya. Öldürmezsen gaysin.
You messed with the wrong mom.
Ya da ben öldüreyim seni. Gel gel sen. Em sen de geber.
Gotta do everything myself. I've got you in my sights.
Belli de güç. Pardon, yanlışlıkla ulti attım. Aha, gel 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 gel. Ay sekiz bit. Ben de ben de yeni ben de ermiş sekiz bit var lan. Allah Allah.
I'm the leader of the gang.
Hop.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şimdi sıradakine geçiyorum. Sıradaki şöyle bakalım. Şunu seçtim. Nita. Uzun zamandır oynamadığım bir karakter. Ter. Öy. Neyse. Nerede bu?
Hmm. Yani Primo sakın öldürme beni. Uy yani Primo. Primo'yu öldürdük. Şimdi çıkın lan. Sizi öldüreceğim. Nita da çok vahşi ha. Şuna baksana ne kadar güçlü. Hadi on bin oluyor mu ya? On bin oldu ya. Hayır ya. Piper vurmaz. Pam seni de öldüreceğim de. Ya öl. Hayır ya. Vurma. Vurma. Ben burada yazık değil miyim? Küçücük karakterim ben. Zora zora zora. Ay Crow seni öldüreceğim. Ayı. Ayı. Ah! O öldürdüm ama ben öldüm. Aynı anda öldük. Şimdi şimdi diğerine geçiyoruz. Seçtim. Ve kar çıktı yine. Yani ben karlı oynadığım için o yüzden oynamayacağım. O yüzden bu kartı buraya koyuyorum. Tekrar yapıyorum. Şunu seçtim. Draco çıktı. Draco bende yok. Çınar'ın hesabında oynayamam çünkü Çınar'ın hesabı yok. Ve Griff. İşte bu be. Sonunda Griff. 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 Nerede bu Griff? Griff. Griff. Ne buradasın? iki yüz yirmi bir kupaymış bir de. Bu ne ya?
Another day, another dollar.
Gel sen de. Jesse. O, o, tamam tamam özür dilerim Jesse. Senin kostümün şekil. Benim skinim yok zaten bu karakter. Ama çalıya gelirsen seni var ya pataklayacağım. Ama Jesse neyse.
İmparator Yiğit. Ben İmparator Y T B izlerim. Hayır ya. Hayır. Neden? Arkadaşlar, ben bir daha giriyorum maça. Hiç saymay-, saymıyorum bunu. Çünkü ki onu öldürecektim ama adam beni öldürdü. O yüzden tekrar oynayacağım. Çünkü ben biraz noob oynadım. Bunlar mı? Ben bunların hep bunlar trolldü. Şimdi gerçek vakti. Hop. Hop, bu troll değil. Aa, hayır. Hayır, vurmayın. Ya vurmayın ya. Ya. Ya gidin kendi başınıza vurun ya. Vallahi bu ne ya? Al. Değdiren Griff menzil biraz daha uzak olsaydı ya. Aa, maymun. Ya seni. Gel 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 sen buraya Miko. Gel buraya sen Miko. Ha, bir de bu öldürecek. Mantıklı yani gayet de. Neyse. En azından bu troll değil. Şöyle. Evet. Tamam, şimdi diğerine geçiyorum. Şimdi bu sonuncusu artık. Ne çıktı? Barley çıktı. Şimdi Barley ile nasıl kazanacağım? Yeminle bilmiyorum. Aslında bir seviye karakterim. Nerede bu Barley? Hı. Alababant. Barley West. iki bin dört.
Hayır, hayır. Abi oynayamadım. Yok bu, yok bu son değil. Yani şey demek istedim aslında, bu son değil de şey demek istedim. Şu, şu iki, iki X star hediyesini alayım da. Alayım sonra bitireyim şu videoyu. Şimdi şunu seçiyorum. Ve Rico çıktı. Ay pardon, şu neydi lan? Heh, Lou çıkmış ama Lou bende yok. Da yok, o yüzden yeniden seçiyorum. Şimdi bu ne? Sen de. Tamam sen de. Sen Code Hayvan One. Nerede bu sende? Buradasın. Gel. Bekle şunları bir güzel. Hadi gir artık, maç aranıyor da kaldı bu. Bir dakika. Maç aranıyor. Bekle. Arkadaşlar ben oyunu hemen tekrardan açayım da. Tekrar açayım dur. Evet, yeniden giriyorum. Ya bu, bu neden oyunun bug'ı? Girdim lan. Bir saniye. Ben Sandy seçmiştim. Niye ekranda bir Barley var? O, ba Allah Allah, ben Sandy seçmiştim. Eh, kitap geldi şükür ya. Ne düştü ya? Ne bu lan? Bilmiyorum ya. Neyse bunu buraya koyalım. Hoppa. Ya sen epinir, epinir yani peynir. Yok epinir nasıl? Neyse. Türk mü bu bilmiyorum. E, hayır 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 hayır. Yine giriyorum sen değil. Tekrardan. B G D.
Hmm. Hayır, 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 hayır. No, no, no. Ya vurma oğlum. Ne düşüyor? Ne düştü ya? Sandım. Al işte bu sefer de çivi düştü ama koyayım. Bu ne ya? Çivi düşüyor oğlum. Evet, ben en iyisi şu maçı kazanıp geleyim ben bir en iyisi ya. Evet arkadaşlar, üçüncü oldum ve melek hediyemiz geliyor. Hoppala şimdi. Tamam. Şimdi o çıkardığımız, benim çıkardığım skin vardı ya. Onu ben bir denemek istiyorum. Aha da bu. Bakalım nasılmış bu kostümüş. Efektler. Allah senin belanı versin. Koltuk. Al. Bu ne oğlum ya? Neyse. Aa, güzel skinmiş. Ultiye bakalım. Oo, ulti çok güzel. Ben bununla var ya yirmi dört saat bile oynarım. Hop, hiperi hiper normal herhalde. Neyse, bu kostümü beğendim. O zaman herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ay abone, pardon abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.